Diriliş Ertuğrul, Payitaht Abdülhamid, Mehmetçik, Uyanış Büyük Selçuklu gibi tarihi dizileri seyirciyle buluşturan TRT 1, yeni sezonda Uyanış Sultan Alparslan ve Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı gibi projeleri ekrana getirecek. Oyuncu kadrosu, hikayesi ve oluşturulan atmosfer ile geride bıraktığı iki bölümüyle dizi, reytingleri alt üst etti. Midilli'den çıkan dört kardeşin, tehlikelere göğüs gererek yükselmelerini ve denizlerin fatihi olmalarını konu alan dizi, Sipahi Yakup Ağa'nın dört oğlu olan İshak, Oruç, Hızır ve İlyas'ın, Barbaros kardeşlere dönüşme serüvenini anlatıyor. Şimdiden izleyiciyi kendisine bağlayan Barbaroslar, Akdeniz'in Kılıcı dizisinin söz konusu başarısını sezon geneline yayması ve yurt dışına da pazarlanması bekleniyor. Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe, Pelin Akil Altan, Yetkin Dikinciler, Caner Topçu, Bahadır Yenişehirlioğlu, Yiğit Özşener, Devrim Evin, Gülcan Arslan, Melis Babadağ gibi önemli oyuncuları kadrosunda bulunduran dizide hikayesi ve oluşturulan atmosfer ile de dikkatleri üzerine çekiyor. Dizinin sürükleyici hikayesi ile geniş bir izleyici kitlesini kendisine bağladığı da reytinglerden anlaşılıyor. Tüm bu iyi yönlerine rağmen Barbaroslar dizisine yönelik bir eleştiri de dillerde dolaşmaya devam ediyor. Dizinin bir korsan denizciler algısına neden olmaması senaristlerin maharetine kalmış bir konu. Ancak hem hikayenin yavaş ilerlemesi hem de deniz sahnelerinde gemilerin yerinde duruyor olması izleyicileri rahatsız ediyor. Dizi hayranları en çok da bu iki noktada yapımcıların dikkatini çekecek eleştiriler yapıyor. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi 3. yeni bölümü ile 30 Eylül Perşembe akşamı saat 20'de TRT 1'de izleyicileriyle buluşacak.